Bizi güçlü yapan nedir? Kaslarımız mı? Zihnimiz mi? Parlak kariyerler, etrafımızdaki insanlar, takipçi sayımız. Bugün çok az kişi gerçek anlamda güçlü olmak istiyor. Çoğu insan sadece güçlü görünmekle meşgul. Güç artık bir performansa dönüştü. Daha hızlısın, daha zekisin, daha çok kazanıyorsun. Ama daha huzurlu musun? Sana bir soru. Elde ettiğin her başarıdan sonra neden bir boşluk hissediyorsun? Bu videoda o boşluğun kökenine ineceğiz. Gücün neden büyüleyici ama aynı zamanda zehirli olduğunu keşfedeceğiz. Birlikte derinlere, çok derinlere dalacağız. Güç istemek doğal gibi gelir. Çocukken bile ilk öğrenilen dürtülerden biridir bu. Oyuncağını paylaşmak istemeyen bir çocuğun derdi adalet değil, kontroldür. Ve bu kontrol büyüdükçe farklı maskeler takar. Kimi onu liderlik diye adlandırır, kimi özgüven, kimi bağımsızlık. Ama dikkatli bakıldığında hepsinin arkasında ortak bir itki yatar. Kazanmak, üstün olmak, ezilmemek. Güç istiyoruz çünkü kırılganız. Kendimizi yetersiz, görünmez, çaresiz hissettiğimiz anlar güç arzumuzu besliyor. O anlarda güç sadece bir istek değil, varoluşsal bir ihtiyaç gibi görünür. Ama bu arzunun bir doğası var. Ve bu doğa sonsuzluğa açılan bir delik gibi. İçine ne atarsan at, doymaz. Ne kadar başarı, ne kadar zafer, ne kadar övgü, her şey geçici. Çünkü güç arzusu güçle değil yoksunlukla beslenir. İçimizde sürekli çalışan bir motor var. Sesi genelde fark edilmez ama hep oradadır. Uyandığında seni harekete geçiren şey o görünmez motor, irade. Ancak bu irade sandığın gibi seni özgürleştirmez. Tam tersine seni güden bir dürtüdür. Sana hedef gösterir, motive eder ama hiçbir zaman durmana izin vermez. Çünkü her ulaşılan hedef yeni bir tatminsizlik doğurur. Bugün daha çok izlenme, yarın daha fazla beğeni, öbür gün daha büyük bir sahne. Peki ne zaman duracağız? Cevap: asla. Çünkü bu irade hiçbir zaman sonuca ulaşmaz. Bitimsizdir. Ve bizi bir ömür boyu kendi peşimizden koşturur. Güç de bu iradenin kılığına girmiş bir hayalettir. Bir unvan alırsın, bir başarı kazanırsın, bir kalabalığın seni alkışladığını hissedersin. Ama o motor hemen tekrar çalışır. Daha fazlası lazım. İşte bu yüzden güç tatmin etmez. Aksine açlığı büyütür. İnsan gücü biriktirdikçe daha özgür hissedeceğini sanır. Parası artar, çevresi büyür, etkisi yayılır. Ama gerçekte olan şudur: taşıdığı yük artar. Güç, sahip olunan bir şey değildir aslında.
Güç, korunması gereken bir şeydir ve her korunması gereken şey gibi insanı tedirgin eder. Artık dikkatli olmalısın. Düşman kazanmak kolaydır. Bir sözün manşet olur, bir duruşun tehdit sayılır. Güç arttıkça her hareketin anlamı büyür ve bu seni özgürleştirmez. Tam aksine felç eder. İçinde bulunduğun koltuk rahat görünür ama sırtına batan binlerce diken taşır. Bir insan ne kadar güçlü olursa o kadar yalnızdır. Çünkü insanlar seni artık sen olduğun için değil, taşıdığın güç için görmek isterler. Güce sahip olmak her zaman korkuyla iç içe yürür. Kaybetme korkusu, elindekinin senden alınacağı hissi. Bir anda bütün düzenin çökebilir. Bir ifşa, bir hata, bir yanlış karar. Gücün senden daha büyük olduğunu fark ettiğin an başlar bu korku. Ve ne acıdır ki güce sahip oldukça korkuların artar. Zayıfken korkmazsın çünkü kaybedecek pek bir şeyin yoktur. Ama güçlü olduğunda her şey tehlikeye açık hale gelir. İşte bu yüzden güç, mutluluk değil stres üretir. Dışarıdan gözüken ihtişamın içinde gece uykusuzluk, sabah panik, sürekli bir teyakkuz hali saklıdır. Güç bir taçtır ama o taç ağırdır. İnsan hayatının dramatik yanlarından biri de şudur. Gücü elde ettikten sonra onu kaybeder, sonra tekrar kazanmaya çalışır. Bu döngü hayat boyu sürer. Bir pozisyonu elde edersin, sonra biri onu tehdit eder. Yeni biri gelir, genç, hırslı, yenilikçi. Ve sen yaşlanmışsındır, yavaşlamışsındır. Bir zamanlar yaptığın her şey şimdi seni yetersiz göstermeye başlamıştır. Bu döngü sonsuzdur. Ama bir gün gelir, artık savaşamayacak kadar yorulmuşsundur. İşte o zaman güç seni terk etmez. Seni yutar. Çünkü güç seni besleyen değil, seni kullanan bir varlıktır. Sen onun sahibi değil, aracısındır. Ve işin garibi, sen bunu hiç anlamazsın. Çünkü güç seni içine çekerken aynı zamanda sana sen bir şeysin diye fısıldar. Bu noktada başka bir pencere açalım. Ya güce sahip olmak değil de gücü istememek gerçek özgürlükse? Ya aslında ne kadar az şeye ihtiyacımız varsa o kadar çok güce sahipsak? Bir ağacın, bir dağın, bir nehrin güce ihtiyacı yoktur. Onlar sadece vardır ve varlıklarıyla etkilerler. İnsan neden böyle olmasın? Güçsüz görünmekten korkarız çünkü görünmez olmaktan korkarız. Ama belki de görünmemek bir lanet değil, bir özgürlüktür. Arzuların, hedeflerin, rekabetin dışına çıkmak, sessizleşmek, yavaşlamak, kendini başkasının gözüyle değil kendi içinden görmek. Belki de gerçek güç hiçbir şey istememek ve yine de huzurlu kalabilmektir.